Amerika Birleşik Devletleri'nde bırakın e, bu yazıyı, hepsi şunu söylüyor. Suriye'de Türkiye kazandı. Türkiye'nin Suriye üzerindeki politik ve ekonomik etkisi artacak. Erdoğan uzun zamandır Suriyeli muhaliflerle çalıştı ve onları destekledi. Türkiye'nin Suriye'deki pozisyonu Rusya'nın da zayıflamasına katkı sağladı. Yani Joe Biden e, pazar günü e, bizim sayemizde Suriye düştü çünkü Hizbullah'ı, Rusya'yı, İran'ı etkisizleştirdik diyorlar. E, Amerikan medyası ve Amerikalı uzmanlar hiç öyle demiyor. Diyor ki Suriye'de patron Türkiye'dir. Türkiye'nin e, hakkı var. E, ne derse o olacak. A B D yönetimi, Biden yönetimi, Trump yönetimi de Türkiye ile birlikte çalışması lazım. Dakikalar öncesinde önemli bir açıklama geldi. Belki Trump'ı tartışacağız, konuşacağız ama A B D'nin eski Birleşmiş Milletler e, Büyükelçisi. Kendisi e, Cumhuriyetçi Parti